Evet arkadaşlar, bugün de paket açılımı ile birlikteyiz. Ee, yanımda Ayberk var. Ayberk hoş geldin.
Buldum.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor?
Şükür senden.
İyi valla, ne yapalım. Paket biriktirdik. Açmayı bekliyoruz. Sen de geldin, güzel oldu.
İyi yapmışsın.
O zaman şöyle bir ufaktan başlayalım. seksen üçten açalım.
Aynen.
Ben zaten çok bir şey beklemiyorum ben. Lacazette. Geçeceğim. Şöyle yapalım. Bunları açayım mı ya?
V H'de yirmi dokuz tane. Gerek yok bence V H'de.
Açmayayım değil mi? Kalsın.
Aynen. Aynen.
Daha sonra açarız onu. Hadi be. Oyun da kafayı yedi arkadaş. seksen ikiyi açayım. Buradan iyi bir şey gelirse okuturum. Carlos, Pele. Hadi bakayım. Aynen geldi şu an. Mesut. Mesut çık git hayatımdan Mesut. Sağ yanına attığın golden bu yana sevmez oldum seni. Yavşak Mesut. Abi, burayı keserim ben. Anasını satayım. C S'si çıksa yemin ediyorum daha iyi.
Bunlar fiyatları çok düşük.
Hasbinallah. Her seksenden de ne bekliyor?
Ben çok verimli geçiyor. İçinde V H D olan kartları açmayı düşünüyorum İlk başta.
V H D.
Hmm. Şöyle seksen beşlik var. Hadi. seksen beş üstü V H D nasıl yürü? Mesut mu yine? Allah'ım.
<laughs>
Kesmeyeceğim lan az önceki bölümü.
Mesut seni seviyor.
Ben onu sevmiyorum. Ona, ona olacak. Allah'ım.
Brian Chon. Çok iyi oyuncu bu.
Tanıyor musun?
Yok.
seksen yedilik iki tane varmış. Buradan bir Ronaldo çıksa yetmiş eme bekliyorlar hepsi. Aga be. Bonucci. Ya seksen yediden niye seksen yedi verirsin? Üstü diyorsun zaten. Ama seksen yedi ve üstü. V'si de. Dortmund. Haaland.
Haaland, Haaland, selbst die Bayern haben.
beş milyon. Ve okuturuz bunu. Dortmund sevdalı arkadaşlar var, okuturuz. Başka seksen yedilik var üç tane. on beşlik var üç. Gel bakalım. Üçünü bir yapıştırıyorum.
Yapıştır.
Hadi. Ya koş koş Allah'ın cezası. Arjantin. Gaya. Cunha kim ya? Cunha kim ya? Bunlar bir de performansa göre artık düşüyor overall'ları ama bize gelenler hep düşüşte oluyor.
Foden da mı para etmiyor?
Nasıl?
Foden da geldi ya, para etmiyor mu o da?
Yok ya. Kadının o kartı para etmiyor en azından. Aha. Bir çılgınlık yapıp doksanlı yapıştırayım mı?
Yapıştır.
Abi şuradan bir ne gelirsen gel ya. Yürü be. Koş da. Koşan siyah ayakkabılı oldu mu bil ki parayı bulduk. Aynen bulduk. Polonyalı Szczesny.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Abi Szczesny'yi ver ya, bu adam, bu adamın N'si gitti. L S'si geldi ya. doksanlık karttan doksan ikilik oyuncuyu bulduk ama. Niye o kadar ama?
Bir bitmediniz amına koyayım.
Bu oyuncuları çok mu aradılar acaba buraya yerleştirmek?
Harbiden ya.
Next Gen diye bir kartın olması bile saçma.
doksanlık. Herhalde V H D gelirse öpüp başımıza koyarız. Aha. Aha siyah ayakkabı. Vallahi siyah ayakkabı. Efendim Bercim. Vallahi oo. <laughs> Oo.
Of, ballack geldi. <laughs>
Ya ballack. Bu güzel oldu.
Harbiden ballack nasıl çıktı ya?
Çok iyi oldu. doksanlık karttan geldi bir de. Efsane oldu.
Aşırı iyi. Aşırı iyi.
Ne dedim sana? Siyah ayakkabı koşan oldu mu tutamaz. Ha bak. Bak şimdi çöpe bak bak. Balağın üstüne gelen çöpe bak.
Aynen. Şimdi Ballack'tan sonra hiçbiri sarmaz artık.
Yok, orada bir tane doksan dörtlük L S var.
Bir o bir tık.
O bir de doksan beşlik C H var. O ikisinden çok ümitliyim.
Bakalım.
iki yüz milyonluk bir oyuncu vurursam ikisinden de. Makedon Makedon'u indirdik mi hocam? İğrenç bir espriyle devam ediyoruz. Makedon'u indirdik. İncik.
Bir daha yaptın yani ısrarla.
Evet. Ben yapmadım ki, zamanda gazete manşeti öyle.
Gazete manşeti.
Tabii. Milli maçtan sonra atılmış. A ebesinin L S sol yok. Bu kim? Karen Gibbs. seksen yediden iyi bence. doksan birlik kart gelmesi iyi.
Aynen.
Basarız hiç olmaz. Hızlı falan da yerinde. Satabilirim yani hiç. Alıcıları yorumlardan ulaşsınlar bana. Instagram'dan, D M'den. Az önceki gibi güzel bir kıyak yaptı.
Yaptı şu an. Yine kaleci.
Finlandiyalı kaleci. Affedersin de nereme sokayım? Sıradaki. Sıradaki. Sıradaki oyuncumuz sıradaki hocam. Hava zaten soğuk değilmiş gibi. İğrenç. <laughs>
Devam edecek mi bunlar?
Yani çıktıkça devam eder. Sen bence üstüne bir mont al. Üşüme daha fazla.
Dedik.
Başka V H'de olan göremiyorum sanırım. Sanki üç dört sanki. Bunu açmayacağım artık. Kapıdan döndüm ama açmayacağım yani, çöp. Şuradan belki iyi bir şeyler gelir. Yapıştır üç tane. Ah. Yaktın beni Novak.
Wake up.
Zaten ilk açılan kart buradakilerden daha yüksek oluyor. O yüzden alttakilere hiç bakmıyorum bile. Yalnız böyle giderse benim oyuncu havuzum dolacak galiba. Olabilir. T C S açayım mı? Belki bir Muslera gelir. Satarız.
seksen üçten mi gelecek?
Vurun beni ya. Yemin ediyorum vurun beni. Daha kötüsü gelemez. Ben bu adamı bir de para verip aldım ya. Oyuncu basmak için aldım. Hadi. Az önce ballack buradan geldiydi. seksen yedide.
Evet.
Hadi bakayım bir tane daha. Ah be hocam be. Siyah ayakkabı ama. Michael. Baba şu Michael. Bu şu Michael Arif'ten o golü yiyen Schmeichel.
Aynen.
Michael değil, bütün Michael.
Arif. Arif'in Manchester'a attığı gol değil mi?
Aynen.
Her şey bitmedi. Schmeichel değil, bütün Michael'lar gelse o golü oradan alamazdı. Durum iki bir.
Şimdi burada iki kritik sorun var. Birincisi, videoyu burada kapatıp diğer paketleri diğer videoya mı saklayayım yoksa devam edeyim. Diğeri de doksan dört L S mi doksan beş C H mi kapatacaktım.
doksan dört bence.
Bu.
Aynen.
O zaman videoyu kapatıyoruz bundan sonra. Azıcık heyecanı olsun. Diğer paketlerinde. Zaten bir tane ballack vurduk oradan.
Şuradan da güzel bir şey çıktı mı?
Hadi bakayım. doksan dörtlük iki tane oyuncu var bak. Bu kategoride gider bir ona onlardan gelir. Ama N D O kimden Brezilyalı? Ya abi ya
<laughs>
aa, İki ay önce bu adam yetmiş milyondu ya.